Sayın seyirciler, İNÜ Haber'e hoş geldiniz. Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitim Resim İş Öğretmenliği Bölümü öğretim görevlisi Nurdan Zeliha Ayık'ın hazırlamış olduğu Doğadan Resim Sergisi sanatseverlerle buluştu.
İnönü Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Resim İş Öğretmenliği Bölümü öğretim görevlisi Nurdan Zeliha Ayık tarafından düzenlenen serginin teması doğadan oldu. Yaşam Merkezi Sanat Galerisi'nde gezilebilen sergide doğadan temalı 12 resim yer alıyor. Sergi hakkında bilgi veren Ayık, insanın doğanın bir parçası olduğunu ifade ederek sergideki çalışmaların ana kaynağının doğa çıkışlı işler olduğunu vurguladı. Nurdan Zeliha Ayık sergideki eserlerin üretim süreçlerinde etkilendiği doğa çıkışlı işlerin ve o dönemki duyarlılıklarının plastik dille anlatımları olduğunu ifade etti. Sergi 19-28 Nisan tarihleri arasında Yaşam Merkezi Sanat Galerisi'nde sanatseverlerin ziyaretine açık olacak.